Hüseyin Türksönmez'de Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an İngiltere'deyiz. Ipswich limanındayız arkadaşlar. Karşımızda Harry Potter'ın binası olabilir arkadaşlar. İçinde kuşlar, böcekler, kargalar, her şey var arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzu çok sevdiğimiz Gaziantep'ten Mustafa Girişen kardeşimizin için çekiyoruz arkadaşlar. Mustafa Bey'e, ailesine, tüm sevdiklerine selam söylüyoruz. Eren Bey, ne diyorsunuz Mustafa Bey'e? Selam söylüyor musunuz? Evet arkadaşlar, Eren Bey'i tanıtayım. Eren Bey pek sevmediğim Münir Çarçı'nın, şimdi bizi seyrediyordur, kızmasın. O gitti, oh oldu. Biz şimdi rahat ettik. Evet, Münir Çarkçı'nın yerine geldi arkadaşlar. Çok iyi bir arkadaş. Beraber çalışıyoruz. Fakat biraz yoğun bir ortama geldi. Gece gündüz çalışıyoruz arkadaşlar ama gerçekten çok girişken bir arkadaş. Gemimizin daha güzel olması için mücadele ediyoruz. İngiltere'nin güzel yanlarını sizinle paylaşacağız arkadaşlar. Mustafa Girişen ve ailesine çok selamlar söylüyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Hoşça kalın.